Çekiyorum bak ha.
Bak sonunda bunları aleyhine kullanırsan işin zor.
Çekiyor değil mi?
Ona göre.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Hocam bunu da aldım yani.
Vallahi değil mi? İşimiz var artık. Bu üçüncü sınıflar seneye beni çok zor olacak.
Esra, Havva. Evet. Ne? Kamerayı alıyorum biliyor musun? O daha kötü.
Hadi arkadaşlar aslanlı yoldan çıkıyoruz.
Yunus, beğendin mi? Güzel miydi? Pek bir şey anlamadık. Çok gezdik ama güzel miydi?
Güzeldi.
Havva, yorumlarını alabilir miyim?
Ya benim de mi?
Evet.
Valla çok hızlı gidiyoruz. Yavaş gitmek isterdim.
Değil mi?
Doya doya gezmek
Değil mi? Doya doya gezseydik K P S S'de tarihte çalışmazdık.
şey Ama seneye geleceğim buraya mutlaka.
Anladım. Doya doya gezsek K P S S'de çalışmazdık değil mi? Tarih hiç çalışmazdık. Her şey vardı. Hepsi de gör.
Bütün tarihi anlatıyor. İnkılap tarihi biter.
Sizler görüşünüz var mı? Efendim? Görüş bildirmek ister misiniz? Evet.
Çok beğendim. Çok güzel.
Değil mi?
Evet.
Sevgili yüksek tarih bilgilerinden birer kesme alalım.
Hepsini anlatamam şimdi ama çok güzel, çok güzel.
Esra?
Esra poz verecek şimdi. Nur Sabah beni şurada çeker misiniz?
Klasik şeyler kamerayı mı çekiyoruz?
Çok duygulandım.
Değil mi?
Bana bir resim çekebilir Saat onda hareket edeceğiz. Niye ben akşam on bir gibi geleceğiz oraya da. Ben arayacağım biraz gelmeden önce ki babam.